Merhaba arkadaşlar. Gruptakilerin yaş ortalaması A olsun ve grupta kişi sayısına da A demiş olalım. A ile A'yı çarptığımızda bu gruptakilerin yaşlarının toplamını A kare olarak buluruz. Daha sonra gruba katılanlar var. 30, 34, 36 ve 44, bu değerleri toplarsak 144 yapar. Aritmetik ortalamayı bulmak için kişi sayımız A idi. 4 kişi sonradan eklendi. A artı 4'e bölüyorum. A artı 4'e böldüğümde aritmetik ortalama kişi sayısına yani A artı 4'e eşit olacakmış. İçler dışlar yani A kare artı 144. A artı 4 ile A artı 4'ü çarpıyorum. Yani daha doğrusu karesini alıyoruz. Birincinin karesi. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı 8A, 4'ün karesi 16. A kareler gitsin. 16'yı diğer tarafa atarsam 128 eşittir 8A. 128'i 8'e bölersek A değerini 16 buluruz. Cevabımız B olur. İyi çalışmalar.